Doğader Genel Sekreteri Caner Gökbayrak, İnegöl Dağcılık ve Doğa Sporları Derneği, İnegöl Doğader üyeleriyle Bursa Barosu Çevre Komisyonu üyesi Avukat Erdem Erbay Şentürk, 3 Temmuz'da yapılacak keşif öncesinde Karaburun Deresi'nde kurulmakta olan HES çevresinde incelemelerde bulundu.
Mağaranın içinde başka bir var da başka bir
İncelemelerin ardından Doğader Genel Sekreteri Caner Gökbayrak, bu dere bir sene sonra akmayabilir. Çünkü burada bir HES projesi başlatıldı. Şu anda bu derenin suyunun alınması söz konusu dedi.
İnegöl, Tüfekçi Konak Köyü ve Sulye Koyu'nun üst rakımlarındayız. Gördüğünüz gibi bir dere akıyor burada. Bu dere bir süre sonra akmayabilir. Çünkü bir HES projesi başlatıldı ve devam ediyor. Tüfekçi Konak HES adında bir proje bu. Şu anda bu derenin suyunun alınması durumu söz konusu. Bu derenin suyu alınacak ve üst rakımlarda başka bir noktaya akıtılarak orada elektrik üretilecek. Ancak iki durum söz konusu. Derelerden beslenen tabii ki bir kere canlılar var. Doğada yaşayan insanlar var. Buradaki dereler akmayınca bir kere doğadaki bu canlılık yaşamı da bitiyor anlamına geliyor. Ondan da önemli köyler var. Bu derelerin sonuçta kenarlarına kurulmuş köyler var ki biz burada 10 köyden bahsediyoruz çünkü Bursa Barosu Çevre Komisyonu ve Doğader olarak açtığımız dava var. Avukat arkadaşımız da burada. Bu davaya o köyün, 10 köyün muhtarı da zaten katılmış durumdalar.
Yürütmeyi durdurma kararı alamadıklarını söyleyen Gökbayrak, bu süreçte binlerce ağacı kestiler. Suyu yaşamdan alıp ticari amaca yöneltiyorlar ifadelerini kullandı.
Buradan görüyor musun? Kamyonlar nasıl?
Biz aradan yani bu kabul edilmiş, haberimiz yok. Aradan bir süre sonra bir 6 ay geçtikten sonra sorduğumuzda ne oldu bu diye, bu yayınlandı, yani rapor aldı diye bir bilgi verdiler bize. Biz de hemen Bursa Barosu'yla birlikte bu konuda dava açtık ve dava şu anda devam ediyor. Ancak işler kötü çünkü yürütmeyi durdurma alamadığımız için zarar oluşuyor. Kanallar açılıyor, yüzlerce, binlerce, yüzlerce demeyelim binlerce ağaç kesildi. Hala kesilmeye devam ediliyor ve suyu yaşamdan alıp ticari amaca yöneltiyorlar. En kötü taraf da bu. Yani yaşamdan kopartmak suyu. İşte bunu önlemeye çalışıyoruz biz Doğader olarak.
Muhtarlar adına konuşan İhsaniye Mahallesi Muhtarı Hayati Çiçek, eğer bu Karaburun Deresi HES projesine aktarılırsa 10 tane mahallenin içme suyu kalmayacak. BUSKİ'nin bir an önce bu işe el atmasını istiyoruz diye konuştu.
Evet, işte şu anda bulunduğumuz nokta 10 tane köyün kaptajlarının oluştuğunu ve kaptajları besleyen dere yatağının başındayız. Yani Karaburun Deresi'nin HES'e aktarılmasını istemediğimiz noktanın başındayız. Eğer bu Karaburun Deresi HES projesine aktarılırsa 10 tane köyün içme suyunu besleyen kaptajların suyu tamamen kurumuş olacak. İşte derede de havalar ne kadar yağışlı olmasına rağmen ne kadar su olduğu görünüyor. Bu yaz aylarında daha çok düşüyor. 10 tane köyün susuz kalmasıyla baş başa kalacak bu vatandaş burada. Bu derenin biz HES'e aktarılmasını istemiyoruz. Bunun gerekli incelemelerini şu anda biliyorsunuz Büyükşehir Yasasıyla mahalleye dönüştük. BUSKİ Genel Müdürlüğü'nün bu işe bir an önce el atmasını istiyoruz.
Durdurulmasını istiyor.
Durdurulmasını istiyoruz. Yani hazır sistemi arıtması, ishalatı yapılmış bir şebekelerin var olması, bunların iptal olması demek olacak bu suyun buradan HES'e aktarılmasından sonra doğacak sıkıntılarla beraber. İşte görüyorsunuz yani su şu anda debisi bile düşük yani havaların yağışlı olmasına rağmen.
Ne kadar mesela?